Merhaba, bugün patatesli sigara böreği yapacağım. Bunun için 4 tane patates haşlayacağım birazdan. Maydanoz var, 2 tane kuru soğan, domates salçası, tuz, kırmızı pul biber, karabiber ve çok az da kimyon kullanacağım. Yufkalarım zaten hazır, üçgen şeklinde alıp kesmiştim daha önceden. İlk olarak patatesleri haşlayarak başlıyorum. Patatesler haşlandı. Yani bu diğer malzemeleri artık hazırlayabiliriz anlamına geliyor. Şimdi soğanı kavuracağım. Baharatları buraya hazırladım. Az önce saymıştım zaten. Daha sonra buna yaklaşık 2 tatlı kaşığı domates salçası ekleyip hepsini karıştırıp daha sonra patateslerle bir araya getirip sarma işlemine başlayacağım. Patatesleri soydum. Salçalı soğan kavurmasını da koydum içine. Ufak doğradığım maydanozları da koydum. Şimdi bunun yardımıyla hepsini ezip bir araya getireceğim. Hem çekip hem yapmak zor olduğu için şöyle gösterdim. Artık kamerayı kapatabilirim. Çok zor çünkü. Yani bir elinde telefon varken yapmak zor. Patatesler yeterince eridiği için kaşıkla devam ediyorum. Buna sonradan biraz daha karabiber ve kırmızı pul biber ekledim. Siz de tadına bakıp kendi damak zevkinize göre geliştirebilirsiniz. Patatesli iç harcımı bir tabağa koydum. Yufkalar da hazır. Şimdi bunları önce iki parçaya, sonra yeniden bir parçaya daha, yani toplam 8 parçaya bölüp daha sonra sarma işlemine başlayacağım. Yufkaları kestim. Sardıktan sonra ucunu kapatmak için bir çay bardağı suyumu da hazırladım. Şimdi sarmaya başlayabilirim. Zeytinyağını tavaya koydum. Isınmasını bekliyorum. Böreklerimiz de pişmek için hazır. Bir kısmını da sarıp buzluğa attım daha sonra yemek için. Birazdan pişirip çıtır çıtır afiyetle yiyeceğiz.